Gündeme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaş kararları konusu hala sıcak. Biz başka konulara geçtik ama bu arada ben Ahmet Bey'e tekrar dönüp orada eksik bıraktığımız, şunu da izleyicilerimize paylaşmamız gerekir dediğimiz noktalar neyse onları da yine paylaşabiliriz.
Evet, yaş kararları bugüne kadar, daha doğrusu referandum sonrasına kadar yargıya kapalıydı, henüz kapalı. Referandumda evet çıkarsa, ki biz mağdurlar olarak, yaş mağdurları olarak Türk halkından referandumda evet demelerini istiyoruz ki mağduriyetler kalsın. Pek çok mağduriyet de kalkacak böylelikle. Belki geriye dönük olmayacak ama bundan sonrası için çözüm olacak. En azından fişlemelerle, iftiralarla, arkadan kovuşturmalarla birilerini artık işlerinden atamayacaklar.
Siz 28 Şubat döneminde uzaklaştırıldınız değil mi yaş kararıyla?
28 Şubat dönemine denk geldik, evet.
Sonunda ne oldu? Bir işsizlik, buradaki haklarınız yandı mı? Bir kısım devam etti mi? Mesela emeklilik hak edilmiş miydi?
Benim emekliliğime 18 ay gibi kısa bir sürem vardı. Üniversite mezunu olduğum için birinci derece ilmi hakkım vardı. Tabii hem emekli olamadan ayrıldım, hem birinci derece hakkımı kaybettim, yeşil pasaport hakkımı kaybettim, silah hakkımı kaybettim. Tabii çok tuhaf şeyler var tabii. Yabancı kadınlarla evlenerek, hülle evliliği yaparak, bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nden istifa etmiş sayılan ki sonraki dönemlerde kaldırılmıştı bu. Kişilere, hatta firar ederek ayrılanlara, mahkeme kararıyla ayrılanlara müstafi subay veya astsubay kartları verilirken bizden bu hakların tamamı alındı. Artı yargıya açık olmadığı için ne idari mahkemelere ne Yüksek Askeri Şura'ya, Askeri İdare Mahkemesi'ne başvurma hakkımız yoktu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurma hakkımız var. Fakat diyor ki orada hiç idari yolları tükettikten sonra bize başvurun.
Siz neden başvurmak istemediniz?
Ben başvurmak istemedim. Daha da benim gibi mağdur olan arkadaşlarla bir istişaremiz olmuş. Şöyle demiştim ben. Müslüman Türkiye'yi Hristiyan Avrupa'ya şikayet etmekten utanıyorum ben dedim. Yani bunu Türkiye'nin bilmesi gerekiyor.
Yani onların tavassutuyla hak almayı kendinize yakıştıramadınız.
Hristiyanın eliyle Müslümanlar hak almak istemedim ben. Yani bugün de aynı şeyi söylüyorum. Bugün de bana deseler ki evet Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunu sonuçlandıracak. Git başvur. Kesinlikle başvurmak istemiyorum. Öyle bir hakkı istemiyorum. Zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkan sonuçlara şöyle bir bakarsanız, İslami konularda veya bizim gibi mağdur olan hiçbir subay veya astsubaya hakları iade edilmedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi burada ayrımcılık yapıyor. Başörtüsü mağdurlarının hiçbirisinin hakları iade edilmedi. Ama bugün herhangi bir konuda Türkiye'yi zorda bırakacak konularda Yapılan başvuruları değerlendiriyor, Türkiye'yi tazminata mahkum ediyor. Ama bu şekilde demokratik hak ve hürriyetlere kesinlikle yanaşmıyorlar, reddediyorlar.
Evet, bu arada bir izleyicimiz...
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, çok özür dilerim.
Evet, sağ olun.
Burada taraflı. Onu zaten biz baştan bildiğimiz için hiç tevessül etmedik.
Başvuru yapmadınız.
Evet.
Evet, bir izleyicimiz daha varmış. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nereden arıyorsunuz bizi?
İstanbul'dan.
İsminizi alabilir miyiz?
İsim vermek istemiyorum.
Buyurun, hay hay.
Şimdi yaklaşık bir 15 dakika yayınınızı seyrediyorum. Şu referandumla ilgili bazı düşünceler halkımız tarafından bilgisi veriliyor.
Evet.
Ben şimdi hem emekli, <clears throat> affedersiniz, asker hem de Kemal Bey'e birkaç sorum olacak.
Evet, hay hay.
Şimdi Kemal Bey Amerika'da yaşıyor. Kemal Bey neden Amerika'da yaşıyor da Türkiye'de yaşamıyor? Neden Amerika'ya gitti? Birinci sorum bu. İkinci sorum şu. Türkiye'de AKP 2002 yıl seçimlerinde iktidara geldi. Şu an 8. yılını dolduruyor. Bu 8 yılda direkt olarak Kürt açılımı hakkında başlangıçlar yaptı. Şu an Kürt açılımının sonucunu görüyoruz. Eski DTP, şu andaki Barış ve Demokrasi Partisi altında görüşmeler yaptı. Sonucu belli. Her gün bir şehit cenazeleri. Yapılan yolsuzluklar başka bir köşeye koyuyorum. Anayasa Mahkemesi'nin değişiklik paketini neden ayrı bir paketle oylamaya sunmuyor? Referandum oylamasına. Neden boyalı yasalarla insanları kandırıp Anayasa Mahkemesi geçirmeye çalışıyor? Emeklimiz 600 lira emekli maaşı alıyor. İşçimiz 700 lira maaşa hem ev, hem kira, hem çocuk okutma ve bu dertlerle geçiniyor. Şimdi Amerika'da oturacağınıza Türkiye'de bu şartlarda yaşayabilir misiniz Kemal Bey? Bu ses sorun bu. İkinci, emekli askerden bahsedelim beyefendiden. Yıllarca askerlik yaptınız. Doğuda çatışmaya girdiniz mi? PKK'larla yüz yüze savaştınız mı? Ve bu Türkiye şartlarında siz askerlik yaptığınız süre içerisinde, neden bu konuda sorunlarınızı direkt hem ekranlarda olsun, emekli olduktan sonra hem ekranlarda olsun, hem de kendi anayasa haklarınızı aramadınız. Bu dönemde aramaya başladınız. Benim referandumda vereceğim oy hayır. Çünkü neden? Benim altında Mercedes'im yok. Benim gemiciklerim yok. Benim Kavacık Çamlıca'larda villalarım yok.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Biz teşekkür ediyoruz. Kemal Bey'den önce Ahmet Bey'den devam edelim. Ahmet Bey, siz haklarınızı aramak için, sesinizi duyurmak için hangi vasıtaları kullandınız? İzleyicimiz hiçbir vasıta kullanmadığınızı düşünüyor. Mesela internet siteleriniz var sizin.
Bu
Bu görüşlerinizi paylaşıyorsunuz.
soru iyi oldu. Bir kere direkt tarafkirlik içerisinde, tarafkirlik psikolojisi sorulmuş bir soru. Hakkımızı aramasaydık bugün burada da olmazdık zaten. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bir terbiye vardır. Devlet sırları dışarıya açıklanmaz. Biz halen de pek çok konuyu dışarıya söylemiyoruz. Söyleyemeyiz. Çünkü bizim almış olduğumuz eğitim, her ne kadar ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nden resen emekli edilmiş olsam da ruhum asker, bu değişmez. Ben Türk Silahlı Kuvvetleri'ni hala seviyorum. Şimdi gel deseler giderim, itiraz etmem. Kırılık değil miyim? Tabii ki elbette kırığım. Yani psikolojik olarak üzüntülerim var. Bunları bir kenara bırakır, aynı şekilde cansiperhaneye giderim. Şimdi dinleyicimiz doğuda çatışmaya girdim diyor. Ben Deniz Kuvvetleri'ndeydim. Deniz Kuvvetleri'nin 18 yıl fiilen uçtum. Harbi hazır bir personeldim. Yunanistan krizinde 86 yılında çocuklarım daha 40 günlüktü. Ben gönüllü gitmiştim. Bunlardan pek çok kişinin haberi yoktur. Rahmetli Özal
Yani siz asker olarak üzerinize düşeni yaptınız. Orada doğuya gönderselerdi, kara kuvvetlerinde olsaydınız da giderdiniz.
doğuya gönderselerdi giderdik. Biz askeriz. Bize 4 yıllık öğrencilik, 18 yıllık görevimde şu öğretilmiştir. Askere hedef gösterilir, ileri denir ve asker gider. Bugün Türkiye'nin problemi bu. İleri diyerek gösterilen hedef yanlıştır. Türkiye'deki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tehdit algılaması yanlıştır. Bunu ısrarla biz vurguluyoruz. Hiç